Evet sevgili dostlar, bugün yanımda Kadri Bey var. Aslında reflü ameliyatı gerçekleştirdik Kadri Bey'e. Bir mide fıtığı söz konusuydu. Şikayetler neydi? Hoş geldin bu arada önce. Ne vesile oldu görüşmemize?
Hocam ben bu hastalığı yaklaşık 20 yıldır çekiyormuşum.
20 yıldır.
Ama hep böyle boğazımda bir yanma oluyordu.
Neler oluyordu?
Gece yediğim şeyler ağzıma geliyordu. Boğulma hissiyle uyanıyordum yatakta.
Düz yatamıyordun muhtemelen.
Yatamıyordum. Birkaç yastık kullanıyordum ve boyun fıtığım gelişti bu yüzden. Tansiyonum yükseliyordu. Son 4 yıldır falan tansiyon ilacı kullanıyordum. 10 gün oldu ameliyat olalı, ben tansiyon normale döndü.
Nasıl sonuçlar? Şu anda o şikayetler ne durumda?
Hocam sizin tavsiyelerinize uyaraktan beslendim. Şaşırtıcı bir derecede rahat uyuyorum.
Bu yanmalar, yukarıya gelmeler vesaireler çok iyi.
Yanma bitti. Ses kısıklığım bitti. Geniz akıntım, o mideden gelen asidin geldiği bir alerjik bir reaksiyonum oluyordu.
Çok iyi. Bütün gece birikmesi vesaire.
Ben alerji hapı kullanıyordum.
Evet.
Meğersem alerjim yokmuş benim.
Evet.
Faranjitim vardı, geçmiyordu.
Evet.
Kronikti.
Evet. Reflü hastalığının bu tarz çok çeşitli semptomları var. Yediklerinizin ağzınıza gelmesi, ağzınıza acı su, ekşi su gelmesi, kronik öksürük, hatta birçok hasta astım tedavisi görür yıllarca. Ses kısıklığı, acaba ses telinde nodül mü var, faranjit mi var, şu mu var, bu mu var derken aslında bir bakarsınız ki bunların hepsinin sebebi reflü hastalığı. Reflü hastalığı dediğim gibi kaynağı mide fıtığının olması. Kapalı yaptığımız bir ameliyat, reflü ameliyatı. Hastanede sadece bir gün kalıyorsunuz.
Yan etki olarak daha önce araştırmıştım ve ertesi gün çok güzel uyudum. Çok rahatım şu anda.
Evet. Bize güvendin, kendini emanet ettin. Öncelikle teşekkür ederiz sana bunun için. Umarım biz de sana olabilmişizdir.
Hocam ben Balıkesir'den buraya geldim. Araştırdım geldim. İyi ki gelmişim.